Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. SASA Polyester Sanayi Anonim Şirketi'nin takas durumuna birlikte bir göz atacağız. Aslına bakarsanız SASA ile ilgili bu hafta kapanışında bir video çektim. Tabi günden bahsedelim. Bugün 4 Ocak 2026 Pazar. Yarın itibariyle Borsa İstanbul'da 2026 yılı tam olarak başlayacak diyebiliriz. Zira 2026'da bilindiği üzere 1 Ocak Perşembe günü resmi tatildi. Bu nedenle Borsa İstanbul'da seans yoktu. Ayın ikisinde bir işlem günü yaşadık ve hafta tamamlanmış oldu. Bugünü de yani 2 Ocak 2026 Cuma'yı da SASA tahtası pozitif geçmişti. %4'e yakın artışla 2 lira 89 kuruştan günü tamamlamıştı. Günü ve haftayı tamamlamıştı. Bununla ilgili de bir video çekmiştik zaten kanalımıza koymuştuk şöyle. Bir iki gün önce olması lazım. İşte şu videomuz SASA 2026 yılına pozitif başladı şeklinde bir video çekip kanala koymuş idik. Peki bu videoda neye değineceğiz pazar pazar diyebilirsiniz. Sasa'nın takası ne durumda? Takasını merak edenler oluyor. 2025 yılı içerisinde takas nasıl değişim göstermiş? Bilindiği üzere 2025'i pek de iyi geçirmedi SASA. Yeni yeni bir toparlanma emarelerine başladı 2.70'lerin altından itibaren. Bu takas değişimi nasıl gerçekleşti hisse düşerken buna birlikte bir göz atalım son bir yıllık zaman dilimi için. SASA tahtasında şu anda takasta halen Ak Yatırım'ın ilk sırada, Ziraat'in ikinci, Vakıf'ın üçüncü durumda olduğunu görüyoruz. Son bir yıllık değişimi bu bahsedeceğim veriler SASA takasında. İş Yatırım 1,5 milyar lot takastaki payını artırmış. Ziraat Yatırım 1,2 milyar lot artırmış. Citibank yabancı 622 milyon lot artırmış. Garanti 465 milyon lot artırmış takastaki payını. Yapı Kredi 370 milyon lota yakın artırmış. Diğer aracı kurumlara da 1 milyar 838 milyon lot gitmiş. Görüldüğü üzere takasta artıran tarafta diğer kalemi ağır basıyor maalesef. Maalesef diyorum zira takasa dair uzun bir video da var kanalımda. Buna da göz atabilirsiniz takas nasıl yorumlanır diye. Bu durum hissenin bir miktar piyasaya dağıldığı anlamına gelir. Zaten birazdan daha da detaylandıracağım bu durumu. Satış tarafına baktığımızda Ak Yatırım'ın açık ara ilk sırada bulunduğunu görüyoruz. 2,2 milyar lottan fazla takasında azalma yaşanmış Ak Yatırım'ın son bir yıl içerisinde. Deutsche Bank onu takip ediyor. 130, 137 milyon lota yakın takas düşüşüyle. Emeklilik fonları 65,5 milyon lot.
Vakıf Yatırım 31.6 milyon lot, Bizim Menkul 14 milyon lota yakın. Diğer aracı kurumlarda takribi 26 milyon lotluk takasında azalma yaşanmış. Görüldüğü üzere burada, yani satış tarafında, takasın düşüş tarafında Ak Yatırım açık ara ağır basıyor. Ak Yatırım'dan çıkan malın bir kısmı da, önemli bir kısmı da piyasaya dağılmış. Bu durum açıkçası bir miktar negatif. Şöyle de ifade edebiliriz. Son bir yılda kurumsal yatırımcının SASA tahtasındaki oranı %58,75'ten %48,93'e inmiş. 10 puanlık takribi bir gerileme var. Yüzdesel bazda baktığımızda ise 58,75'ten 48,93'e, yani kendisi içerisinde kurumsal yatırımcı %20'lik bir kayıp yaşamış. Bireysel yatırımcının takastaki payı ise %41,25'ten 51,07'ye gelmiş. Takribi 10 puanlık bir artış yaşamış bireysel yatırımcı SASA takasında. Yine bireysel yatırımcının kendi içerisindeki artışı da %25 civarına yaklaşmış. SASA takasında yatırımcı sayısındaki değişimi de görüyoruz. Son bir yılda 727 bin kişiye yakın yatırımcı bulunurken SASA'da bu rakam 700 bin kişinin altına inmiş. Yani 27 bin kişiden fazla, 27 bin yatırımcıdan fazla kişinin SASA tahtasından çıkış yaptığını görüyoruz. Peki bu olumlu mu, olumsuz mu? Açıkçası bir miktar olumsuz elbette. Çünkü kurumsal yatırımcının sattığını, bireysel yatırımcının aldığını görüyoruz. Peki olumlu olan tarafı ne? Bunun gerçekleşmiş olması. Yani bu gerçekleşti ve geride kaldı. Zaten hisse de bu durumu ortaya koyuyor. Nasıl ortaya koyuyor? Bir yıllık durumuna baktığımızda hisse geçtiğimiz yılın başına nazaran, 2025'in başına nazaran %30 civarında geride. Bu durum aslına bakarsanız takastaki tabloyu da bize özetliyor ya da teyit ediyor, sağlamasını veriyor diyebiliriz. Kurumsal yatırımcının hissede takasta satış halinde olması grafiği de kötü etkilemiş, hisse fiyatında aşağı yönlü çekmiş diyebiliriz. Peki olumlu şekilde yorumlanacak olan durum ne? Son dönemde haberlerde de denk geliyorsunuzdur. Kurumsal yatırımcı borsaya yeniden gelmeye başladı. Sırf yabancı yatırımcının yanlış anımsamıyorsam son 10 gündeki alımı 1 milyar dolara yaklaşmış durumda. 800 küsür milyon dolardı en son yabancı yatırımcının aldığı toplam, borsa için konuşuyorum bu rakamı, SASA için değil sadece. 800 küsür milyon dolar seviyesinde idi. Yani olan olmuş, satan satmış, artık bu satılanın doğrultusunda da %30'luk bir geri çekilme yaşanmış bir yıllık süreçte hissede. Zaten daha uzun vadede baktığımızda da hisse 2022'de gördüğü zirvesine bir daha ulaşamadı. 2022'nin sonunda gördüğü zirvesine ve alçalan tepeler halinde geri çekildi.
Açıkçası o tarihleri anımsayanlar olacaktır. Erdemoğlu Holding'den de yapılan açıklamada hissenin neden bu seviyede fiyatlandığının anlaşılamadığı ifade edilmişti ve pahalı bulunduğu ifade edilmişti. Direkt patrondan böyle bir açıklama olduktan sonra elbette hisseyi pek tutmak mümkün olmadı ve alçalan tepeler halinde geri çekildi. 3 yıldır da düzeltme sürecine devam ediyor. Ama ben açıkçası buradan peyderpey Sasa'nın toparlanabileceğini düşünüyorum artık. Daha önceki videolarında da bahsettim. 2.70 güzel bir destek görünüyordu. Burayı yukarı yönlü kırma gayretinde, yukarı yönlü buradan destek aldı ve hareketine başladı. 2,5 lira seviyesi de açıkçası ana destek olarak görünüyor. Yani ben dibine yakın olduğunu düşünüyorum Sasa'nın. O nedenle buradan sonra 2026'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine de devam etmesiyle birlikte peyderpey Sasa'nın yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Öncelikle şu 3 lira seviyesinin üstüne bir atıp yerleşirse, orada bir haftalık kapanış yaparsa bir miktar daha rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Aslına bakarsanız 2.90'ların üzerini gördü. Ama oralarda tutunamayarak hafta kapanışını yaptı. Ocak ayını umarım daha iyi geçirir ve Merkez Bankası'ndan gelecek faiz indirimleriyle de yoluna devam eder. Tabi bu noktada şirketin hisse satışı yapmamasının yanı sıra gelecek olumlu bilançolarında son derece önemli olacağını ifade edelim. Olumlu bilançolar gelmeli ki bu durum desteklenebilsin. Durum bu şekilde. SASA takasından da bahsetmiş olalım dedim yeni hafta öncesinde. Umarım hem SASA için hem de tüm borsa için olumlu bir hafta geride kalır. Yatırımcıların bol kazançlı olmasını, bol kazançlı bir hafta geçirmesini temenni ederim. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir olurum. Mutlu hafta sonları ve gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.